Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serisinin 5. videosundayız. Bir önceki dersimizde ekle şeridini işlemiştik. Bu derste ise tasarım şeridini inceleyeceğiz. Neler var neler yok. Burada da geldiğimizde yine aynı şekilde 3 tane seçenek bizi karşılamakta. Temalar, çeşitlemeler ve özelleştir seçenekleri mevcut. Burada tema kısmında sunumumuza hatırlarsanız ilk derslerimizde boş sunum açıyorduk, boş bir şablon açıyorduk. Ancak burada artık temalarını kendimiz de ekleyebiliriz veya aynı şekilde buradan dosya bölümünden diğer temalar diyerekten buradan da tema seçebiliriz kendimize veya çevrim içi aramayla da bulabiliriz. Biz boş sunum açmıştık. Tasarım boş sunum açtığımızda tekrar tema koymak istiyorsak eğer tasarım bölümünden temalardan ekleyebiliriz. Buraya geldiğimde bilgisayarda yüklü olan fazla bir tema yok. İsterseniz temalara göz at diyerekten de internet üzerinden bulabiliriz. Örneğin ben şunu ekledim. Bunu tıkladığım zaman temamı eklemiş oldum. Hemen buradan CTRL artı M tuşuyla, yani CTRL M ile yeni bir slide sayfası ekliyorum. Bu şekilde ekledikten sonra örneğin ben çeşitlemeler var burada. Çeşitlemelerde ise rengini değiştirebiliyoruz mesela sunumun. Renkleri ile ilgili işlemleri buradan yapabiliriz. Yazı tiplerini değiştirebiliriz. Efektlerini ayarlayabiliriz. Buradan. Arka plan stillerini düzeltebiliriz. Bu işlemleri yapabiliriz. Örneğin ben bunu kullandım. Çeşitlemelerde bunları ayarlıyoruz. Hemen yanında da şöyle özelleştir diye bir seçenek var. Slide boyutu diyor. Slide boyutu genelde geniş ekran. Şöyle bir şey diyeceğim. Eğer sunumunuzun çıktı olarak alacaksanız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Standart 4'e 3'lük bir standart olaraktan sığdır diyeceğiz. 4'e 3'lük bir standart kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü geniş ekranda sıkıntılar olabilir. O yüzden çıktı alacaksanız eğer sunumunuzu standart olaraktan ayarlamanız sizin için daha iyidir diyebilirim. Hemen yanında arka plan biçimlendir var. Burada da arka planla ilgili seçenekleri ayarlayabiliriz. Burada şu an düz dolgu yazıyor. Mesela gradient dediğimde buradan seçeneklerini de ayarlayabiliyoruz. Örneğin zaten buraya tıkladığım zaman burada özellikleri geliyor. Şöyle tıkladığımda fark ediyorsunuz.
Yerler değişiyor. Aynı şekilde buradan gradient ikili renklerini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde de temayı aslında bir nebze de olsa siz kendiniz de tasarlayabiliyorsunuz. Buradan rengini seçebilirsiniz. Bu tarz özellikleri var. Hemen altına resim veya dolgu var. Buradan da aynı şekilde buradaki özelliklerle oynayaraktan ayarlayabilirsiniz. Hemen altında desenli şekiller verebiliriz. Veya arka plan resmini de buradan kaldırabiliriz. Şu kenarda gördüğünüz sadece desen şekli burada kalıyor. Bu şekildeydi arka plan biçimlendirme seçenekleri de. Tasarım şeridi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.